Gideni aratır diye düşünme. Ne yaralar kapanır bu hayatta.
Aslında biz var ya kendi kendimizi yoruyoruz, biliyor musunuz? Çünkü her giden hep yenisini çağırıyor bize. Her gelen yeni giderken eskiyi hatırlatıyor. O yüzden hani eskilerin bir lafı var ya, gelen gideni aratır. Geleni nasıl karşılarsan giderken de öyle ağırlanırsın.
Acımı almadın, yaramı sarmadın, sözümde durmadın sen de. Yarına bırakmam, yanına bırakmam, gözümü karartsam ben. Acımı almadın, yaramı sarmadın, gözümden düştün sen.
Kıydınız, kaç parçaya bölüp kaça saydınız.